Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün zargana nasıl stoklanır, difrize nasıl koyulur onu göstereceğim size. O kadar lüfer tuttuktan sonra biraz da eğitici videolara geçelim dedik. Meşhur Çağlar Reis bıçakları gördüğünüz gibi. Cam gibi zarganamızı yakaladık dün akşam. Sıra bunları kesip difrize atmakta. Stok yapacağız. Hava poyrazı estiği zaman dolaptan çıkartıp doğruca balığa gideceğiz. Hava muhalefeti bizim hızımızı kesmeyecek. Çünkü yemimiz var. Yerden başlayalım. Arkadaşlar bu kutulara 20 adet koyacağım. 20 adet zargana değil. 20 tane tek taraf koyacağım. İzliyoruz. Unutmayın, en kuvvetli balıklar sert havada tutulur. Hala fragmandayız. Filme bir türlü geçemedik. Bir tren geçmiyor. Size en büyük tavsiyem bu olacak. Evet, geçelim artık paketlemeye. Üzerine kapatıyoruz. Onu hava alacak bir nokta bırakmadan. Arkadaşlar şu an hava alacak bir yeri kalmadı bunun. İsterseniz bir kat daha geçince garanti olsun. Bu yem bu şekilde hava almadan difrize duracak. Siz bunu bir ay sonra çıkar, 2 ay sonra çıkarsanız da pullar üzerinden gitmeyecek. Cam gibi duracak. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.